Selam arkadaşlar. Özlemin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model göstereceğim. Çok ağır ve gösterişli bir model. Evet, bu modeli ben çıkardım. Yani daha önce de kimsede olmayan bir model. Ben çok beğendim ve çok ağır ve gösterişli oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı izleyip beğendikten sonra beğen butonuna basıp abone olup ve sağ alt köşedeki zil butonuna basıp gönderdiğim bildirimlerden ilk önce sizler haberdar olursunuz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İnşallah ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir çiçeğimizi de beraber çıkarmak istedim. Bir taneyi çıkarıp hazırladım ben önce. İkincisini de şimdi hep beraber yapacağız inşallah. Ara olarak da şöyle, aslında bu şu başlı başına buradaki şöyle göstereyim. Şu. Bu bile başlı başına bir çilektir aslında. Ben biraz modelimi ağır farklı yapmak istedim. Bence yani ben kimsede şimdiye kadar bu modelden hiç görmedim. Ha belki benzeri şeyler olabilir ama böyle çilek şekli olarak bu şekil ilk defa ben yaptım. İşte bu bir tasarım. Ben çok <laughs> beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yapmaya başlayalım. Yeşil ipimizi alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle keşke hazırlasaydım şimdi. Zaman kaybı oluyor. Bismillah. İlk önce arkadaşlar şu çileğimizi yapıyoruz. Bu çileğimiz şöyle kaç tane? 1 1 2 3 4 5 6 7 8 pırpırdan oluşuyor. Saymamıştım daha önce. Şöyle ikinci çiçeğimi de şu ortalama yaparsam bezimi. Evet, burada yapalım. Ortası burası. Çiçeğimi çıkardım ama tekrardan bakmak istiyorum. Yanlış bir şey olmasın diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, benim kızım da kamera açısına girdi. Zeynep. Benim en küçük yaramaz bebeğim. 3 yaşında ve çok yaramaz. Herhalde evin en küçüğü diye seviyoruz. O yüzden o da şımarmış biraz. Uyumuyor. Elinde devamlı telefon. O da annesi gibi YouTube'da ve çizgi filmler falan izliyor. Evet hanımlar, ben çiçeğimin yaprağımı, çilek yaprağımın yuvasını yaptım. Bir düğmemi de attım ve buradan başlıyorum. 8 tane pırpırımızı yapacağız. Ben 7 tane diye biliyordum, 8 yapmışım. Tam saymamıştım. Model çıkarınca insan pek saymıyor ya. Hani nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorsun. Çıkardıktan sonra sayıyorsun. Ne kadar, kaç pırpır, kaç zürafa yapmışız diye. Bu arada ben zürafamı yapmıştım bezimin üstüne. Direkt zürafanın üzerine modelimi çıkarıyorum. Biraz geç saate kaldı ama işte bazen şey gelene kadar, ilham gelene kadar diyelim, bekliyorum. Farklı şeyler yapmak istiyorum. Hani birçok arkadaşım yeni yeni modeller çıkarıyor. Hani ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Hani hep aynı taklit yapmak istemiyorum aslında. Çok model aklımda var. Yani en azından benzeri olsa bile değiştiriyorum yani. Hep aynı yapmak istemiyorum. Aynıları dururken farklı, yani farklı yapmak istiyorum. 6. Tekrar bunu iyice bir sayayım. Şöyle buradan sayarsam gözüm daha iyi görür. Artık gözümüz de görmüyor. Şu, evet. Evet. Şöyle 2, 4, 6 ve de 8. Tamam. 8 taneymiş. 2, 4, 6 tane biz yapmışız. Ve bu da 7. Bu videom biraz uzun olacak galiba. Aslında ben şöyle modelin başını gösterip mesela kırpıp kırpıp gidersem daha iyi olur çünkü ben bir saattir bu modeli yapıyordum. Yani gerçekten şu an saat kaç? Bakayım. Evet, 11. Yani yaklaşık 1,5 saati bu modeli çıkarmaya çalışıyorum. 2, 4, 6, 8 tane. Yani gerçekten hiçbir şey kolay olmuyor. Hiçbir şey kolay. Hiçbir şey kolay elde edilmiyor. Her şey bir emek istiyor, zaman istiyor. Evet. Şöyle. 8 tane yaptıktan sonra ipimi direkt buraya attım. Birinci pırpırıma 8 tane pırpırımı yaptım. Şimdi zürafalarımı yapıyorum. Zürafalarımı çok küçük yapmıyorum. Çileğimin böyle geniş tatlı bir şekilde durmasını istediğim için, yani diğer çileği de öyle yapmıştım. Hafif biraz büyük yapıyorum. Evet. Kaç tane kaldı? 3 tane. 3 tane mi daha yapıp dönüyorum. Arkadaşlar böyle sıra sıra azalta azalta çileğimi ben bitirip geliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, ben yaprak çileğimi bitirdim. Etrafına kontör geçiyorum. 2 kat ip. Şöylese unutmuşum, bir anda başlamışım. Buradan artık devam edeceğim. Olmazsa küçük çiçeklerde size gösterebilirim inşallah.
Anne su içeyim.
Afiyet olsun bebeğim. Hadi git yat.
Baba. Baba.
Evet hanımlar. Şöyle çileğimi yapıyorum. Çileğimin etrafını bu şekil komple geçiyorum ve koparıyorum. Yaprağım oluşuyor bu şekil. Evet, burada 2 tane 3 tane iğne birden atıyorum ki dönüşü olsun bu şekil. Umarım bazen fark etmeden kamera açısından çıkıyorum. Biraz acele de yapmaya çalışıyorum. Görmüyorum bazen. Evet, böyle buraya geçiyoruz, bu bölüme. Şöyle sıra sıra atlayıp ve kontürümü geçiyorum. Şimdi burada keseceğim zaten sizlerle beraber. Çileğimin ne kadar hoş ve tatlı olduğunu sizler de göreceksiniz. Kırmızı Yazmalarda, yeşil yazmalarda beyaz, kırmızı, yeşil yazmalar olur ya. Bunlara çok güzel olacak bir model. Sade kırmızı yazmada etrafını yeşil geçersek ya da beyaz ya da yeşil yazmada ya da siyah olur. Yani bu rengi fark etmez aslında. Hangi renkte yaparsak da yakışır. Çilek olduğu için, yani çilek zaten kırmızı, yeşil ya da böyle hafif hafif ateş rengi, turuncu falan olur. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yaprağım tamamlandı. Yandaki çileği gibi şöyle aynı boyutta zaten. Aynı yan yana olmadığı için böyle görünüyor ve tamamlanmadığı için böyle kıvırıp şimdi arkadaşlar şu bölümü yapacağım. Hemen başlıyorum. Bismillah. Evet. Çileğimi çevirdim. Bu da ikili zürafa geçiyorum. Tamam. Nasıl yapacağım? Ortadaki zürafam bir tane vardı ya. Oraya atmıyorum. Çileğimi yaptığım zürafaya atıyorum. Aynı zürafanın içerisine düğümümü attım. Ve yine de bu tarafa atıyorum. Evet, şöyle ipimi biraz geriyorum. Aynı boyutta olması için tekrar geri geliyorum. Evet. Şimdi buradan iki tane zürafamı yapıyorum böyle minik. Şöyle. Bir ve iki. Şöyle bu dalımı da çileklerimin altındaki bir tane dalımı size göstereyim. Geri kalanı kamera arkasında göstereceğim. Kamera arkasında bitirip döneceğim. Şöyle bir kat oluştu bile. Evet, böyle aynı yere batıyorum tekrar. İkinci zürafa batıyorum. Tekrar yukarı batıyorum. Kaç sıram oluştu? 2 sıram oluştu bile. Evet. 1, 2, 3 sıra oluştu. Bakayım burada kaç sıra yapmıştık? 1, 2, 3, 4 sıra yapmıştık arkadaşlar. Son sıramı yapıyorum.
Evet, son sıramı. Ay, ipim düğüm oldu. Ah, düğüm demiş, fazla ipmiş, tamam. Evet, son sıramı yapıyorum. Aşağı inip iki tane kirpiğimi yapıp kalanı kamera arkasında yapıyorum. Bitiriyorum ve de geliyorum çileğimin altını yapabilmek için. Evet arkadaşlar, kaç sıra oldu? Şöyle netleşsin bir kamera. Evet. 1, 2, 3, 4 kat çıktım. İpimi buraya atıyorum. Çileklerimin yuvasını oluşturabilmek için burada iki tane kirpik yapıyorum uzun. Yani bu yaprakların boyutunda da diyebiliriz. Evet, bir fazla çektim. Yine elim titremeye başladı. Evet, iki tane kirpiğimi yaptım. Arkadaşlar, dediğim gibi şöyle. Bunları da kamera arkasında yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben bu çiçeğimin yuvasını bitirdim. Ve de burada arayol olarak da bir tane çileğimin küçük versiyonunu yaptım. Minyatür yaptım. Böyle arayol olarak kullanıyorum. Şimdi çileklerime başlıyorum. İkiz çileklerim isimli bu yazmanın, bu modelin ismi ikiz çilekler olsun. Çünkü iki tane olduğu için, iki tane ikişer tane birbirine yapışık olduğu için öyle bırakmak istiyorum. Şöyle çileğimin dibini yapıyorum. Aslında o da aynı çilekteki gibi, bu büyük çilekteki gibi. Büyük çileğin minyatür versiyonu, sadece üstündeki kontürü geçerken birbirine bağlıyoruz, ayırmıyorum. Şu olsun diye, böyle daha yapışık dursunlar diye. Şimdi 4 tane pırpır yapıyorum burada. Aslında tekrar tekrar göstermek istemiyorum ama şöyle bir tanesini en azından yapmak istiyorum. Sizlerin önünde. Üstündeki kontürü bir de geçmek istiyorum beraberinizde. Zaten sonra diğerini tamamlayıp final yapacağız inşallah. Bu videonun finalini.
Evet. Evet hanımlar, 4 tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar en baştaki pırpırımı atıyorum. Hafif böyle. Evet. Çok sıkmadan. Evet, şimdi bir tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Aslında şu kırmızı olan da çilekler de şöyle birer birer başa geliyorum. Bunun gibi başta koparıyorum. Ve aynı işlemi 4 pırpır yapıp üzerine atlıyorum. İpi komple buraya geliyorum. Sonra 3 zürafa, 2, 1 diye bitiriyorum. Şimdi diğer iki çileğimi bitirip hemen geliyorum. Evet hanımlar, çileğimi iki tane çileğimi, iki çileğimi yaptım. Çileğimi bitirdikten sonra ipimi şöyle buraya attım ve bu çileğime başladım. 4 pırpırımı yaptım. 3, 2, 1 zürafa diye bitirdim. Arkadaşlar iki tane ikili ipimi şey yaptım. Düğümledim, bağladım şurada. Fazla ipimi kestim ve zürafamı yaptım ve de kontürümü geçiyorum. Öyle. Şöyle katlarsam daha rahat olacak. Evet, bu şekil. Yine üstte tam tepesine gelmişiz. Bir tane de buraya atıyoruz. Zaten bunlar küçük çilek olduğu için hemen bitiyorlar. Evet, bir tane aşağı alıyoruz hemen. Ay ay. Evet, bir tane de son pırpırların başladığı yere, çileğimin başladığı yere ve pırpırların bittiği yere, şurada ipim fazla ipim çıktı. Şöyle onu alayım ve çirkin görüntü oluşmaması için. Evet kızlar, böyle bitirdim. Birinci çileğimi, ikinci çileğimi de ne yapıyorum? Direkt şöyle bu şekil atıyorum ipimi. Gördüğünüz gibi.
Arasını böyle açmadan birbirine yapıştırarak. Evet, böyle. Şimdi ikinci çileğimin kontürünü de geçip ikiz çileğimin tekini bitiriyorum. Bir tanesini de kamera arkasında bitiriyorum. Ve yaprağımın arasındaki 5 tane olan pırpırımı da yapıp öyle tekrar geliyorum Allah'ın izniyle. Evet, bu şekil. Şimdi atıyoruz buraya. İpimizi de arada kendimizle birlikte götürüyoruz. Şöyle hanımlar. Zürafama batıyorum. Evet, makasımı da aldım beraberimde. Aslında benim ipim kan kırmızı. Şu an kamerada daha böyle açık bir kırmızı gibi görünüyor. Yeşilim de daha açık, daha koyu görünüyor şu anda. Evet, bu şekil çileğimi bitirdim. Buradan zaten şu iplerimi keseceğim. Arkadaşlar, kamera arkasında buradaki çileğimi ve buraya yaptığım beşli pırpırımı yapıp veda için geliyorum tekrar. Ve final. Arkadaşlar, bakar mısınız şu güzelliğe? Ne kadar güzel ve ne kadar hoş oldu. İnanamazsınız. Ne kadar güzel oldu. Bakın. Çok güzel ve çok ağır bir model oldu. Çeyizleriniz için, mevlüt örtüleri için, havlu kenarı bile arasına dağ yaparsanız çok güzel havlu kenarı olur. Yani ben arasına şöyle ufak küçük çilekten, tekli çilekten yapmak istedim yaprak niyetine. Ama çok güzel oldu. Ben modelimi çok beğendim ve bu bir tasarım. Evet, şöyle göstereyim. Evet, şöyle. Evet, bu bir tasarımdı. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Şöyle yaparsak, evet, şöyle daha iyi görünmesi için. Arkadaşlar ben çok beğendim. Videomu beğendiyseniz güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bana hala abone olmadıysanız kanalıma lütfen abone olun. Beni desteklemek için zil butonuna basmayı da unutmayın. Gönderdiğim bütün videolardan anında haberdar olmanız için. Arkadaşlar bugünlük de videomun sonuna geldim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Şöyle. Bu şekilde.